Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir poğaça tarifim var. İçerisi böyle kat kat harika bir lezzet. Kare şeklinde yapacağım. İlk önce hamurumuzu yapmakla başlayacağız. Bunun için gerekli malzemeler: 1 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 adet yaş maya ihtiyacımız var. Yoğurma kabıma ilk olarak 4 su bardağı unumu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz. Şöyle bir karıştırıyorum. 1 yemek kaşığı şeker. Ve şimdi ortasını biraz açıyorum. Mayamı ortasına ufalıyorum elimle. Ilık suyumu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ki içerisinde mayam erisin. Sütümü ekledim. Mayam eridi. Son olarak 1 çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak bir hamur elde etmemiz lazım. Hamurum yoğruldu. Gördüğünüz gibi yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur yaptım. Ben de tam net bu verdiğim ölçülerde 4 su bardağı un gitti. Daha fazla eklemedim. Ama siz yine de kontrollü yoğurun. Hamurumuz gayet yumuşak olmalı. Kesinlikle sert bir hamur yapmayın. Gördüğünüz gibi hamurumuz bu şekilde. Gayet esnek bir hamur ama çok yumuşak. Ele de yapışmıyor. Şimdi üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum güzel bir şekilde mayalandı. Masamı biraz unluyorum. Şimdi hamurumu 6 eşit bezeye böleceğim. Üzerlerini temiz bir bezle örtüyorum ve 10 dakika o şekilde biraz bekletiyorum. Hamurlarım çok güzel dinlendi gördüğünüz gibi. İlk yaptığım bezeyi alıyorum. Ve açıyorum. Gayet ince bir şekilde. Birinci hamurumu bu şekilde açtım. Çok az un serpiyorum. Dörde katlayıp bir kenara alıyorum. Diğer iki bezemi de aynı şekilde açıyorum.
Üçüncü hamurumu da açtım. Bu hamurumun üzerine artık yumuşak tereyağı sürüyorum her yerine. İsterseniz eritilmiş de kullanabilirsiniz. Bu hamurumun üzerine diğer açtığım hamurları yerleştireceğim ve aralarına yağ süreceğim. 3 hamurumu da bu şekilde hazırlıyorum. Aslında yapımı çok pratik gördüğünüz gibi. Bu şekilde hazırladım. Şimdi rulo yapacağım. Ve unladığım bir tepsiye aktarıyorum. Şimdi diğer kalan 3 hamurumu da aynı şekilde hazırlayacağım. Şimdi bu tepsimi bir poşete geçirip veya üzerine streçleyin. Buzdolabına 20 dakikalığına falan kaldırın ki tereyağı içerisinde biraz donsun. Çünkü şimdi işlem yaparsak yağ çok yumuşak olduğu için her yerinden çıkacaktır. Ama buzdolabında donduğu zaman sorunsuz istediğimiz şekli verebiliriz poğaçalarımızı. Şimdi yarım saatliğine buzdolabına kaldırıyorum ama normal raflara, yani kesinlikle buzluk kısmına koymayın. Ben poğaçalarımın bugün iç harcını patatesli yapmayı tercih ettim. Patateslerimi haşladım. Şimdi çatalla eziyorum. Ve size küçük bir püf noktası, eğer aceleniz varsa patatesleri böyle kabuklarını soyup doğrayın bu şekilde. Tuzlu suda haşlayın. İnanın çok çok daha çabuk pişiyor ve soyma derdi olmuyor en azından. Evet, bu şekilde güzelce ezdim. Şimdi baharatlarını ekliyorum biraz. Karabiber. Tabii bunlar tamamen damak zevkinize kalmış bir şey. Kuru nane, pul biber, tuz ve sıvı yağ. Güzelce bunları ilk önce bir karıştırıyorum. İsteyenler bir adet soğanı yemeklik doğrayıp kavurabilir. İlave edebilir patates harcına. Son olarak ben biraz üzerine kaşar peyniri rendeleyeceğim.
Evet, patatesli harcım hazır. Hamurlarım buzdolabında yarım saat dinlendi ve orada bile kabarmışlar gördüğünüz gibi. Şimdi 3 parmak genişliğinde kesiyorum. Açtığım hamurları elimle şöyle biraz açıyorum. Daha sonra merdane ile kare şeklinde açmaya çalışıyorum. Patatesli harcından koyuyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Diğer tarafını da onun üzerine şu kenarları da kapatıp bu şekilde bohça şekli vermiş oldum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime aktarıyorum. Tüm hamurlarımı aynı şekilde hazırlıyorum. Poğaçalarımı tepsi mayası yaptım. 15-20 dakika kadar. Bir kaseye 2 adet yumurta sarısı aldım. Üzerine yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar süt ilave ediyorum. Maksat yumurta sarılarını biraz sulandırmak. Ve poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Fırınımı da 180 dereceye açtım. Isındı şu an. Üzerlerine biraz susam serpiyorum. Ve biraz çörek otu. Şimdi 180 derece önceden ısıttığım fırına veriyorum ve güzelce altı üstü kızarana kadar pişiriyorum.
Poğaçalarım tam 30 dakikadır fırındaydı. Gayet güzel kızarmışlar. Fırından çıkartabilirim artık. Şimdi sizlere abartısız göstermek istiyorum. İnanın yok böyle bir lezzet, bir kıvam, bir doku. Üzeri pul pul, hala sıcak ve ben patatesli kullandım. Umarım içlerinin katları görünür ama muhteşem. Dediğim gibi ben sıcak kestim ve patatesli yaptığım için tam net anlaşılmıyor sanırım. Biraz soğuduktan sonra kendini çekecek. Her hamur işi gibi aslında. Mutlaka bekletmemiz gerekiyor. Ama ben video çektiğim için zamanım kısıtlı. Üzeri pul pul dökülüyor gördüğünüz gibi. Yakın çekimle belki tel tel oluşu anlaşılır. Yani kısacası mutlaka denemelisiniz. İç harcı olarak dilediğinizi kullanabilirsiniz. Ama mutlaka ısrarla istiyorum bu tarifi denemenizi. Hem yapılışı kolay hem lezzeti muhteşem. Zaten denedikten sonra bana hak vereceksiniz, yani buna garanti veriyorum. Evet, umarım bu tarifimi de beğenerek izlemişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.